Herkese merhabalar. Bugünkü videomu gelecekteki meslektaşlarım için çekmekteyim. Fakat psikolojiyle ilgili bilinmesi gereken bilgilere geçmeden önce ben kimim, e, psikolojiyi seçerken nelere dikkat ettim, bu süreçte ne gibi deneyimler kazandım, bunları aktaracağım. Daha sonra da merak ettiğiniz soruların yanıtlarını veriyor olacağım. iki bin dokuz yılında Bilgi Üniversitesi Psikoloji Bölümünden mezun oldum. Eş zamanlı olarak yan dal yaptım Sosyoloji Bölümünden. E, fakat mezun olur olmaz hemen yüksek lisansa geçmedim. İki yıl sahada çalışıp ben tam olarak gelecekte kendimi nerede görüyorum, hangi alanlarda çalışmak istiyorum, uzmanlığımı hangi bölümden almak istiyorum, buna karar verebilmek adına bir süre biraz rehabilitasyon merkezinde, biraz özel bir okulda rehber olarak çalıştıktan sonra yüksek lisans sürecimi başlattım ve iki bin on bir yılında Okan Üniversitesi Klinik Sağlık Psikoloji Bölümünde yüksek lisansımı aldım. Tezli bir şekilde de mezun oldum. Daha sonra biraz yine farklı deneyimler kazanmak adına özel bir hastanede klinik psikolog olarak çalışmalarıma başladım ve akabinde de şu anda halen Arel Üniversitesi Klinik Doktora Programı'nda doktoramı yapmaktayım. Fakat benim nacizane önerim mutlaka ve mutlaka gerek lisans sürecinde, gerek yüksek lisans sürecinde, gerek doktora sürecinde seçeceğiniz bir takım bilgiler var. Dikkat etmeniz gereken bir takım bilgiler var. Bunları umuyorum ki bu videomda yanıtlamış olacağım sizlere. Öncelikle dört yıllık bir lisansı seçmek istiyorsanız ve psikoloji okumak istiyorsanız bir, hangi e, okulu seçeceğinize dikkat etmeniz gerekiyor. Bu yüzden de e, bu okul kaç yıldır bu bölümü açıyor? Hangi uzman kadroya sahip? Bu kadro e, psikoloji kökenli mi yoksa farklı branşlardan gelenlerden mi oluşuyor? Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Çünkü lisans baktığınızda bizim bütün mesleğimizin temelinin atıldığı yer. Dolayısıyla iyi bir okulla başlarsanız temeliniz iyi olacağı için gelecekteki sürecinizi, kariyer sürecinizde etkileyeceğine inanıyorum. Buna dikkat etmekte fayda var. Eğer ki kafanız net değilse ve karışıksa, çevrenizde e, psikolog olan tanıdıklarınız varsa ya da psikoloji öğrencileri varsa lütfen hiç çekinmeden onlara sorun, danışın, onların deneyimlerini alıyor olun ki zihniniz biraz daha berraklaşsın. Halen sorularınız devam ediyorsa lütfen okulların psikoloji bölümündeki hocalarla bizzat gidip tanışıp onlara sormak istediğiniz soruları sorun. Unutmayın ki hocalar merak eden, araştırmayı seven öğrencilere her zaman ilgi duyarlar ve onlara yardım etmek için de ellerinden geleni yaparlar. Hiç çekinmeyin bu açıdan.
Ya da e, bizim gibi bir takım uzmanlara e, erişip onlara da sorabilirsiniz. Mailler atabilirsiniz. E, o kanallardan da erişimi sağlayabilirsiniz. Peki diyelim ki dört yıllık lisansı seçtik, okulumuza da karar verdik, dersleri merak ediyorum. Ee, öncelikle okulların psikoloji bölümünün sayfalarına girip derslerin adlarına, içeriklerine bakabilirsiniz. Bu derste neler anlatıyor onları okuyabilirsiniz. Sorularınız devam ediyorsa dediğim gibi mail atabilirsiniz uzmanlara ya da bizzat okula gidebilirsiniz vesaire. Ee, ilk etap birinci ve ikinci sınıfta özellikle genel olarak teorik ağırlıklı gidilir. E, hatta bazen matematik yani istatistik derslerinin de olduğunu göreceksiniz bazı okullarda. Ve daha sonra sınıf yukarı çıktıkça, yani üçüncü dördüncü sınıfa doğru geldikçe biraz daha uygulamalı, biraz daha pratiğe yönelik dersleri görüyor olacaksınız. Ve benim nacizane önerim yine üçüncü veya dördüncü sınıfa geldiğinizde, çünkü zihninizde biraz artık psikoloji bölümü nedir, e, altyapısı nelerdir, teorik bilgileri nelerdir, bunları deneyimledikten ve öğrendikten sonra bence stajyerlik yapmak verimli olacaktır. E, bir hastane olur, e, özel bir klinik e, olur, bir psikiyatri muayenehanesi olur. E, buralara gidip mutlaka ve mutlaka bir e, stajyerlik deneyimini kazanmanız size biraz daha teorinin pratiğe nasıl döküldüğünü göstermesi adına ve tabii ki oradaki uzmanlarla tanışma ve onların deneyimlerini öğrenebilme adına güzel bir olanak sağlayacaktır. Diyelim ki bunları da yaptık ve mezun olduk. Bazı mitler var. O mitlerden de bahsetmek istiyorum. Çünkü sonra çok büyük bir hayal kırıklığı oluyor. Mesela mezun olduktan sonra büyük paralar kazanacağımızı düşünebiliyoruz. Ya da hemen o filmlerdeki gibi, o sahnelerde gördüğümüz gibi böyle hızla iş olanağını bulabileceğimizi, bütün aslında fırsatların önümüzde olduğunu düşünebiliyoruz. Bunlar ne yazık ki yanlış bilgiler. Çünkü e, yılda baktığınız zaman ortalama beş bin küsür psikoloji öğrencisi mezun oluyor ve hastanelerin ya da işte diğer kuruluşların kontenjanları kısıtlı oluyor. Bu da o zaman bizim iş sahasında zorluk yaşamamıza neden oluyor. Fakat bu bu kadar da gözünüzü korkutmasın. Çünkü sizin aldığınız eğitimler, kendinizi geliştirmeniz, günceli takip etmeniz, yani o gelişiminizi nasıl sağladığınızla da aslında iş bulma olanağınız paralel gidiyor. Siz nasıl kendinizi geliştirirseniz o kadar aslında e, rahat da sıyrılabilirsiniz o e, rakiplerinizden diyeyim, rekabet ortamından. O yüzden çok da gözünüzü korkutmayın lütfen. Fakat bu bilgi de arkada olsun. Yani bundan bir on on beş yıl önce daha kolay iş bulabilirken şimdi bir sürü mezun var ve bir sürü özellikle özel okulun açmış olduğu psikoloji bölümü var. Dolayısıyla iş sahası birazcık sıkıntılı. Peki dört yıllık lisansı bitirdik ve hemen yüksek lisans için de başlamak istemiyorum ya da maddi olanaklarım yok diyorsanız ne yapmamız gerekiyor? Özel kuruluşlarda, yani anaokulları olur, özel okulları olur, oralarda rehber e, öğretmeni olarak çalışabilirsiniz. Fakat e, bazı okullarda pedagojik formasyon gerekliliği oluyor. Bunu da aldıktan sonra rehberlik olarak çalışmaya başlayabilirsiniz. Diyelim ki Rehberlik yapmak istemiyorsunuz. Başka neler yapabilirsiniz? Rehabilitasyon merkezlerinde özel durumlu çocuklar ve aileleriyle çalışabilirsiniz. Ya da psikoteknik merkezlerinde çalışabilirsiniz. Bu ve benzeri özel kuruluşlarda e, görevlerinize başlayabilirsiniz. Böylelikle birazcık hem deneyim kazanmak hem de para birikimi sağlayıp yüksek lisansınıza karar verebilirsiniz bu süreçte. Peki diyelim ki yüksek lisans sürecine başlamak istediniz ve e, bir klinisyen olmak istiyorsunuz örneğin. E, ve ne yapabiliriz bu noktada? Yine aynen lisansta olduğu gibi önce okulumu seçmeliyim. Hangi hocalar var bunlar buralarda ve ben tam olarak ne yapmak istiyorum? Yani bir adli süreçte mi olmak istiyorum? Adli psikolog mu olmak istiyorum? Bir e, çocuk psikoloğu mu olmak istiyorum? Ya da ben bir klinisyen mi olmak istiyorum? Buna karar verdikten sonra bölümlere girip iki yıllık yüksek lisansınızı da yapabilirsiniz. Tabii bu süreçte artık biraz daha teorik çerçeveyi de hakim olduğumuz için, sahada da çalıştığımız için, deneyim kazandığımız da için biraz artık eğitim almaya devam etmek adına hangi konferanslar var, hangi kongreler var güncelde? Ee, mesela Türk Psikologlar Derneği'nin çok güzel eğitimleri oluyor. Bu eğitimleri takip etmek ya da sahada çok duayen hocalarımız var. Terapi ekollerine de artık girmemiz gerekiyor. Eğer hele ki bir de terapist olacaksak, buna karar verdiysek işte bilişsel davranışçı terapi ekolünü mü seçeceğim, Gestalt mi seçeceğim, E M D R terapisi mi yapmak istiyorum? Bunlara karar verdikten sonra kimlerse bu alanda uzman olan o kişilerden bu eğitimleri de aynı zamanda almanızı öneririm. Böylelikle yüksek lisans bitiminde e, hele ki terapist olmak e, zihninizde var ise e, işiniz biraz daha kolaylaşacaktır. Ama hemen terapist olarak da başlayabiliyor muyuz soruları sıklıkla geliyor. Terapist olarak başlayabilirsiniz uzmanlığınızı tamamladıktan sonra, ancak burada yine dikkat etmenizi özellikle vurgulamak istediğim bir nokta var. Mutlaka aldığınız eğitimler sonrasında süpervizyon sürecinizi yapıyor olun, eş zamanlı yürütüyor olun. Bu bize neyi sağlayacak? O uzman kişiyle çalıştığımız zaman bir vaka nasıl başlar, bir vaka süreci nasıl yönetilir, bunlarla ilgili deneyim kazanmış oluyoruz ve aynı zamanda özellikle zorlandığımız vakalarda yanlış bir davranış gerçekleştirmemek adına, karşımızdaki bireye zarar vermemek adına önleyici bir süreçte olmuş oluyor. Lütfen süpervizyon sürecinden de e, unutmayın, bu da önemli bir bilgi. Orayı da yapıyor olun, süpervizyonu da yönetiyor ve yürütüyor olun. Peki bunları da tamamladık diyelim ki e, başka ne gibi alanlarda çalışabiliyoruz? Bizler ya özel kuruluşlarda çalışabiliyoruz ya da kamu kuruluşlarında çalışabiliyoruz. Yani hastane gibi, mesela Türk Silahlı e, Birimlerinde çalışmak gibi ya da e, Adalet Bakanlığı'nda çalışmak gibi, bu kamu kuruluşlarının olduğu yer. Özel kuruluş olarak da e, bir klinisyenin yanında çalışabiliriz, özel bir danışmanlık merkezinde çalışabiliriz, bir psikiyatrın muayenehanesinde çalışabiliriz. Ya da seçtiğiniz o bölüm olarak hangi bölüme karar verdiyseniz, adli bölümse adli ya da cezaevi ise cezaevi bölümünde çalışmak gibi, bu şekilde yolumuzu çiziyor olmamız gerekiyor.
Her şeyden önce ben bu mesleği nasıl seçtim diye soracak olursak gerçekten okumayı seviyor olmanız çok önemli. Çünkü böylelikle yine sıklıkla duyduğumuz hani psikoloji bölümünün çok ezber içerikli olduğu ile ilgili bilgiler dönüyor. Evet, bazı noktalarda ezber gerektiriyor. Fakat eğer ki okumayı seviyorsanız, eğer ki bu mesleğe tutkuyla bağlıysanız hiç de o size ezber gelen kısımlar bile ezber gibi gelmiyor. Çünkü öğrendikçe yeni bilgiler e, öğrenmek istiyorsunuz ve sürekli o öğrenme arzusu, öğrenme ihtiyacı e, pekişmiş oluyor. Her zaman söylüyorum. E, gerçekten psikologluk aslında içeriden gelen bir e, sevgidir. Çünkü e, bu meslek gerçekten e, sürekli kendini geliştirmeyi, sürekli yeni bilgiler edinmeyi, güncel e, süreci takip etmeyi, konferansları, kongreleri takip etmeyi, bilimsel makaleleri takip etmeyi gerektiren ve duran bir meslek değil. Kesinlikle e, siz bu mesleği yaptığınız sürece sürekli ve sürekli gelişimi sağlayan bir süreç. Çünkü karşınıza gelen her birey ve her bireyin sorununun biricik olduğunu göreceksiniz. Bu yüzden ne kadar çok eğitim alırsanız, ne kadar çok kendinizi geliştirirseniz bu süreçte o kadar karşınızdaki kişilere kolaylıkla yardımcı oluyor olacaksınız. Umuyorum ki bu videomda sizlerin zihninizdeki sorulara yardımcı olmuştur yanıtlarım. Halen sorularınız varsa lütfen çekinmeden videomun altındaki yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Ben vakit buldukça her bir soruya yanıt vermeye gayret edeceğim. Halen videom, e, abone olmadıysanız kanalıma da lütfen yeni videoları takip edebilmek için ve bazen canlı yayınlar yapıyorum. Bu canlı yayınları kaçırmamak adına abone olmayı da unutmayınız. Herkese bol şans ve güzel günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.